Evet, bakalım Yağnur'la Nilgün anne Yunus'ta kaç puan almış? 2.
Ne?
Ay yazık ya.
Ya sen ne yapıyorsun? Bir saniye anne, sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun?
Üzülme aşkım, sen yapmamışsın zaten, itiraf ettin.
Size dedim lezzetten anlamıyor.
Yani ben yaptım. Ya hepsini ben yaptım.
Biraz önce dedin sen yapmadın.
Hayır ben yaptım dedim ya. Ya dolmamın içini de ben yaptım ya. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Anneli oğullu biriniz hatalar, kusurlar işler, sonuncu olurum, birileri kaybederim.
Artık onu başıma kaka kaka
Ya sen nasıl bana iki verirsin o güzelim tabağı? Övdün övdün bitiremedin. En baş...
Aşkım iki kötü değil ki, bir kötü.
Yunus'cuğum, neden böyle oldu biliyor musun? Düşük puan verdi Derya Hanım. 7-14-3'ün şifresini çözemedi Yunus, ondan kaynaklı. Kesinlikle öyle. O şifreyi çözseydi böyle olmazdı.
Ya ne diyorsun sen Gül teyze Allah aşkına ya?
Neyin şifresi o?
7 yaşında yemek yapmaya başladı. 14 yıllık evli, 3 çocuk annesi.
7-14.
Şifresi bu.
Ay. Senin gelini göreceğim ben de.
Sen Gül teyzeciğim beni öyle kıskanıyorsun ki. Çünkü hayalindeki gelin modeli benim. Anlatabiliyor muyum? Senin gelinin anca saçtan, gözden belki böyle idare edebilir ama rol model beni aldığın için, gelinin de ben olmadığım için çatır çatır çatlıyorsun.
Yanılıyorsun hayatım, yanılıyorsun.
Belki küçük Yağnur olabilir, belki eğitebilirim onu.
Tabii Yağnur, sana özeniyorum.
Evet, çok özeniyorsun. Sen ben olamazsın hayatım.
Tamam. Ve birinci tabağımızdan başlıyorum. Gizem'le Yeşim ablanın tabağı, bakalım Emre'den kaç puan almış? Bir puan.
Ne?
Ne?
Ah, Emre.
Efendim?
Gerçekten damak tadın yok.
Ağzımın tadı yok benim.
Başka cümle.
Emre, ben senin yorumlamanı, puanlamanı çok ciddiye alamıyorum ya.
Niye?
Çünkü çok unutuyorsun. Bir övüyorsun, gidiyorsun, bir veriyorsun.
Hiçbir tabağa kötü deyip 4 vermedim. Dünden beri tutturmuşsunuz burada bir laf.
Gördük Emre.
2-3 masa.
Gördük Emre.
Kafam karışmıyor. İlk sizin tabağı, bir bakın tabağınıza gelin.
Sen gelir misin ablacığım? Sen gel.
Geleyim ben de ablacığım.
Tekrar tatmanı istiyorum. Çünkü sen çok unutuyorsun.
Ay, Allah'tan yani dün bunu yaşadık Emre.
Ya.
Ben onu söylemeye çalışıyorum sana.
Bunu tekrar Tekrar
Hiç tatmama gerek yok. Verir misin?
Güzel de dedin abi.
Hiç tatmama gerek yok. Böyle yapıyorsun.
Ha.
Bak pişi. Pişi bu. Bu pişi.
Emre, Boş görmüyor musun?
lokma değil bu. Bak boyutu demiyorum ablacığım.
İçi bu olur.
Boyutu demiyorum.
İçi de bu şekilde pişer.
Ya ben hiç mi lokma yemedik biz?
Yememişsin işte belli.
Ya hiç siz Ankara'da ne lokmasınız bilmiyorum ama İstanbul'da bayağı ben neredeyse.
Vallahi Emre, lokma çok güzel olmuş.
bak, lokmanın içi böyle olmaz. Bir bak pişi bu bildiğin hamur.
Hayır, hayır, böyle olur.
hamur. Hamur.
Emre zaten hamurla yapılıyor, farkındasın değil mi?
Ha buna söyle bakalım, yorumunu duyalım.
Evet.
Çiğ, bu çiğ.
Çiğ mi?
Bak bu da çiğ. Görüyor musun?
Ay, inanmıyorum.
Bak bak bir dakika. Nohut görüyor musun? Nohut bak. Sert. Ama bak.
İnanmıyorum.
Bak ama bakmıyorsun ki.
Hafif diri olur nohut, hafif diri olur.
Bir bak. Baksana niye bakmıyorsun?
Diri olur hafif. Neye bakmıyor? Ben tadına baktım zaten.
Bak.
Ben pişirirken tadına bakıyorum zaten.
Ama Nohut yumuşayacak. Yiyemiyorum bak yumuşayacak.
Bir de ben bakayım.
diri kalır bu. Çok hafif diri kalır.
Yeşim kabul etmiyorsan bir de ben bakayım.
Ha bir bak teyzem geldi.
Bir de sen yorum.
Oo, bugün herkes buraya geldi.
Bakayım.
Tadım masasına.
Ay bir kere ay bu taş gibi olmuş.
Taş gibi mi? Zaten çıtır çıtır olur.
Taş gibi mi? Kendi gelininizle karıştırdınız herhalde Gül teyze.
Of,
Yumuşak olmaz lokma, Gül Hanım, yumuşak
Oradan bana laf atma.
Kabaklar, lokmayı ilk defa yemiyorum ben.
olmaz.
Sürekli lokma yiyorum.
Çıtır çıtır olur. Yani çıtır çıtır olur.
Lokma gül adı zaten.
Lokma Gül burada.
Evet ben lokma çok severim ve çok yerim.
Lokma gül.
Kabaklar bir kere çiğ.
Evet,
Hiç pişmemiş.
Çiğ mi?
Kabağın üstüne bakar mısın?
İnanmıyorum. O kadar güzel kızarttım ki.
Çok azıcık bakacağım ama hayır hayır hayır.
Yumuşacık. Sert.
Hiç
Tamam anlaşıldı. Herkesi yerine alalım.
Çok az bir bakacağım.
Şunu anladım.
merak ettim.
Kayınvalideler de tadım yapmak istiyorlar. Peki onu da yaparız. Ben şimdi puanlarımı açıklamaya devam etmek istiyorum. Burada Zeynep'le Hayriye annenin tabağı var ya da vardı çünkü Hayriye anne bitirdi bütün tabağı. Bakalım Emre'den kaç puan almış? 3 puan.
İyi puan.
Bence iyi.
Emre'ye göre çok iyi.
Ya hiç de iyi değil bence. Bir 4 veya 5 değil tabii ki.
Hayriye teyze memnun bak.
Yok yine iyi yani o kadar.
Hak ettiğinizi vermişti.
Abi
Zaten onun puanı 4 en yüksek. 3 yine iyi.
Teşekkür ederim hayatım.
Ya iyinin kötüsü işte.
Gayet iyi bence.
Zeynep memnun musun puandan?
Hayır tabii ki. 3 nedir ya?
5 vermeliydi sana.
Aynen öyle.
Çok alçak gönüllüsün Zeynep.
Ay sakin olun, gelmeyin üstüme. Bu kadar korkmayın benden.
Sen üstümüze
Bir lafımı bitirebilir miyim ben? Bir sakin olun ya. Bu kadar belli etmeyin çekemediğinizi.
Geçen sezonun çekirdek fıstıklarıyla yarışıp hasbelkader şampiyonu olan Zeynep Gültekin söyledi. Ben de çok kale aldım.
Ah canım Yağnur'cum, sen de kendini böyle nimetten sayıyorsun.
Nimetim çünkü hayatım.
Sana da yazık ya. Vallahi sana da yazık.
Maşallah, nimetim.
Yani şu lokmada ben seni gördüm ya, gerçekten bak şu lokmayı dökene kadar gerçekten seni rakibim olarak görüyordum ama şu lokmayı dökemedin ya, bir çıtır tavuk çıkardın ya karşıma.
Lezzeti.
Daha benim için bitti. Şu saatten sonra tek, tek rakibim dökebildiği için Gizem'dir.
Canım benim.
Başka da kimse değildir yani.
Canım benim, ben ilk kez yaptığım yemekte bile en lezzetlisini yaparım.
Belli canım, belli.
Burası bir lezzet yarışması. Burası bir hamur dökme yarışması ya da hamurlara fısıldama yarışması değil. Burası lezzet yarışması.
Lokmayı döktüğünü söylemişti.
Ben burada lezzetimle varım ve ben de sana bunu söylerim. Beni rakip olarak gör ya da görme, bu sezonun şampiyonu benim.
Ah güldüm. Burada da bitti. Güldüm, resmen güldüm yani.
O zaman bakalım mı artık Yağnur'un tabağı kaç puan almış? Hazırsanız açıyorum. Emre bakalım Yağnur ve Nilgün anneye kaç puan vermiş?
5 puan.
Bravo.
İlk beş, ilk beş değil mi?
Bir şey söylemek istiyorum.
İlk beş.
3
İlk beş.
Hem de ilk beş.
hafta, üçüncü haftadayız. Bir şey söyleyebilir miyim? Üçüncü haftadayız. Bir kere bile nişanlısına iyi puan veremeyen Emre'den, hiç daha 5 kullanmamış Emre'den 5 almak bugün benim için çeyreği almasam bile önemli değil. Çok teşekkür ederim.
Yağnur'un artık havasından geçilmez. 5'i aldı ya yani.
Kafası karışmıştır yine.
Hayır bir de çiğ kabak dedi yine gitti 5 verdi.
Böyle bir kabağına bakayım. Galiba kabaklar hep çiğ herhalde. Ya
Evet, çiğ dedin.
Ya Emre sana artık ben inanamıyorum ya.
çiğ kabak demedim. Bak.
Çiğ dedin.
Tatlısı da kabağı da gayet iyiydi.
Heh. Sen tavuğa
Afiyet olsun.
Emreciğim, Gizem bir saniye.
benzetti Zeynep tatlısını. Ya gerçekten dost
Şekli.
Bir dakika, arkadaşlar, müsaade eder misiniz?
mu, düşman mı belli değil yani. Altınları git direkt ver Yağnur'a ver. Altınları git direkt Yağnur'a ver.
İyi yapsaydın sana da 5 verseydim.
Çok teşekkür ediyorum Gül Hanım.
Buraya gelme amacımız belliydi yani.
Ver aşkım, ver.
Çok teşekkür ederim. Bu çiçeği de size hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Artık sizin olabilir.
Annem o benim çiçeğimdi.
Sayenizde Emre lezzeti aldı ve bize 5 verdi.
Teselli
Bizi de çok mutlu etti. Siz de bu çiçekle yetinin artık.
Onu direkt sizin takıma alalım istiyorsanız. Mutfağa alalım.
Lokmacı Gül Hanım, görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Emre'den <laughs> beklenen puan zaten. Emre'nin bize hiçbir yüksek puan verdiğini görmedim ki.
Dün verdim ya.
İyi ki bir dün verdin.
Şimdi asıl hepimizin merak ettiği konu Emre'nin Tuğçe ve Gül ablanın tabağına kaç puan verdiği.
Kesin 4 vermiştir.
Hazır mısınız?
Dünkü gibi.
Ama tabağa 4 veremez.
Ay ben de bakmayacağım, çok merak ediyorum. Ve Emre'nin puanı 2.
Emre'den bu beklenir zaten.
Aa.
Ne beklenir ki Emre'den?
Ne oldu teyze?
Emre ne zaman bize iyi bir puan verdi ki?
O da yapılacak hareket mi canım?
Yaptığına
Çok haklı.
Yazıklar olsun Emre ya.
bak şimdi ya.
Çok haklı.
Adam sana çiçek getirmiş, çiçeği yere atıyorsun. Ayıptır ya.
Ben adamı rencide etmiyorum ki, senin için attım onu.
Emre sen
Benim için ne atıyorsun? Adam sana çiçek getirmiş.
Çiçeğe de yazık yani.
Ayıptır.
Çiçeğe yazık, sana değmezse. Ver şu çiçeği.
Biz sanki sonra yemekleri biliyoruz.
Ver.
Orada Gizem yazıyor, orada Yağmur yazıyor, orada Zeynep yazıyor, orada benimki yazıyor diye biliyoruz sanki biz.
Tamam da sen benim lezzetlerimi biliyorsun. Hiç mi tanıyamadın burada? Hiçbir kere yüksek puan vermiyorsun ki. Hep düşük puan, hep verdiğim bu puan Emre.
Abi hep düşük yapıyorsunuz yemekleri. Dün yaptınız bir güzel, verdim 4 puanı. Bugün de bu gayet iyiydi tatlısı Yağnur Hanım'ın.
Ya 3.
5 verdim.
haftadayız. Şu ana kadar bir kere 4 verdin ya.
Gül abla, Tuğçe, ben burada kesinlikle Emre'yi koruyorum.
Bir kere ya. Ya gerçekten gelme amacımızı unuttun.
Hayır, hayır.
Geliyor burada tabakların kime ait olduğunu bilmeyerek puan veriyor. Kusura bakma, hak etmemişsin o zaman.
Anla, Bu yapamıyorsan yapamadım.
2 puan. Ya sence mesela içinden gelerek, bilerek Yağnur'a gerçekten rakibine 5 puan vermek ister mi?
Yağmur'un belliydi lokmasını, şekillerini de gördük, kabak tatlısını da baktık. Hepsini kabak yemeğinde de hiçbirisi de olmamıştı. Neye göre verdi?
Olmamış mıydı? Neye göre olmamıştı ya? Şekli olmamıştı.
Neye göre veriyorsun sen?
Bir de ayrıca şu çiçek nasıl böyle elden ele değişti. Sonra da fırlatıldı. Bunu sana geri vereceğim ama...
Derya Hanımcığım.
Öğrenmek istiyorum artık bu çiçeğin akıbeti ne? Ha? Nedir? Al bakayım çiçeğini.
Merak ediyorum kimden geldiğini ben de.
ama bize Söyle, kimden geldi?
Kimden?
Benim büyük hayranımdır. Ana kraliçe olduğum için bana göndermiştir bunu.
Ana kraliçe sen.
Yani, Evet, ana kraliçe.
Biri göndermiş yani.
Yani gizli bir hayranım olmaz mı? Olabilir.
Derya.
Olabilir.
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 Gizli bir hayranım diyor.
Ben de bilmiyorum Derya Hanımcığım.
Gizli hayranım ne demek anne?
Canım burada ekranlarda görünüyoruz. İnsanın gizli hayranı olmaz mı?
Yağnur bu kadar güldüğüne göre, Yağnur bu kadar güldüğüne göre bir bildiği var.
ana Kraliçeyim.
Size bomba bir şey açıklıyorum. Yani şok olacaksınız. Bence annem daha çok şok olacak. Çok da eğleneceksiniz. Annemin gizemli hayranının kim olduğunu açıklıyorum.
Ay açıkla Yağnur, bak çok merak ettim ben de.
Ay kim kız merak ya.
ettim
Ben de merak ettim.
Söyle.
Ben de merak ettim.
Vallahi çatlayacağım.
Kendisi.
Ay ne demek kendisi?
İspat isterim.
Ben ispatlarım size. Ya görüntüleri yönetmenime veririm.
Nasıl kendisi oluyor?
Ya bildiğiniz kendisi annem yine rol yapmış. Anne sen ne yaptın ya?
Ne yaptım ben?
Ya sen ne yaptın?
Yok öyle bir şey ya.
Arkadaş.
Gerçekten yok öyle bir şey. Nereden uydurdun sen bunu?
Anne ben nasıl bunu uydurayım? Anneciğim telefonunda kayıtlı ya.
Ne?
Yani şimdi söylemeyeyim burada da Derya Hanım çiçek gönderilen böyle şeyler var ya online'dan. Resmen Nilgün İşçiler siparişiniz ulaşmıştır. Bir baktım buranın kanalın adresi.
İnanmıyorum.
Allah Allah.
Sen kendin yaptın.
Hayır ben yapmadım onu, Yağnur yapmıştır telefonumda.
Yaptım.
Benim telefonumdan yapmıştır.
Ay bir de iftira atıyor.
bana
Sen mi yaptın?
Hayır ben böyle bir şey niye yapayım Derya Hanım ya? Ruhu okşansın diye.
Yok yok kesinlikle ben yapmadım Derya Hanım.
Ya ben sana kıyamam ya.
Ben hayranım.
Senin canın çiçek mi çekti?
Senin canın çiçek
Kendine de hayran olabilir.
Ya böyle kendimi ana kraliçe hissettim.
Kendine hayran.
Söyle.
Hissetmek istedim böyle ekranlarda.
Sen kadını sakar, onu bunu yaptın dedin. Perişan ettin. Kadın da kendini mutlu etmek istedi.
Ben de kendimi mutlu etmek için çiçek aldım. Kendimin en büyük hayranı benim.
Ay bravo sana gel gel.
Yani.
Oh, kurban olurum Ben sana çiçek alırım, söz veriyorum, tamam mı?
Ben de kurban olurum.
Bir daha öyle kendine çiçek gönderme.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Derya Hanım, ufak bir izin isteyebilir miyim sizden?
Tabii ki de.
Bugün ben de kayınvalideme bir sürpriz yapmak istiyorum.
Aa!
Evet.
Ne yapacak?
Çok sevineceği bir şey.
Çok.
Neymiş?
İzninizle. Şu resmi şöyle bir alayım.
Ama bir şey yap.
Gördüğünüz gibi ben yokum burada. Bir saniye hayatım. İzin verir misin?
Sakın benim resmime bir şey yapma.
Yok anne yok. Dur aşkım. Hayatım bir izin verir misin?
Yok korkuyorum bir şey yapacak şimdi, yırtacak, yırtacak.
Dur hayatım.
Ha.
Göstereceğim dur.
Aa, kız.
Durun durun durun. Vallahi var ya eskisinden daha güzel oldu. İşte bu.
Kıskançlığı görüyor musunuz?
Ay ne kadar tatlıyız, ne kadar tatlıyız ya.
De git be, kıskandığından git benim fotoğrafımı kaldırdın.
Şunu da nasıl koyayım? Şöyle koyayım mı? İzninizle. Heh.
Soldaki doğum gününden mi?
Şöyle. Evet, oğlumun doğum gününden. Birinci yaş. Bu da kışın.
Ver kız. Ver benim fotoğraf.
Hayatta vermem bunu.
Benim fotoğrafımı koyacağım.
Hayatta vermem bunu.
Kendi fotoğrafını koydu.
Oh mis. Hiç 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 hiç. Vallahi vermem bunu.
Hayriye anne sevinmedin mi sürprize?
Asıl resim yerini buldu.
Kız bu benim zaten fotoğrafım, kıskandığını gitti kendi fotoğrafını getirdi yapıştırdı.
Hayır, olması gereken buydu. Yanlış mıyım? Yani senin de olman
Bence
İşte değil yani.
gerek. Aa, hayatta vermem.
Ver kız. Versene.
Hayatta vermem bunu.
Aa.
Hayatta vermem.
Git kendi fotoğrafını başka yere koy.
Sen yapmasaydın.
Çerçeveni al.
Sen benim çerçevemi Sen benim çerçevemi almış.
Çerçevemi ver.
Benim içindeki resmi çıkarmış. Kendi resmini koymuş bir de. Ben çerçevemi vermem.
Git kendine başka al.
Bu tartışmaya bir son vermek için şöyle yapalım mı? Herkes kendi fotoğrafını istediği gibi koysun. Bu masa sizin, tamam mı? İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Hayriye anne sen de
Sağ olun Derya Hanım.
Oh daha güzel.
Öyle yapacağım.
fotoğrafını koy.
En büyük çerçeveyi getireceğim, görür.
Zeynep sen de fotoğrafını koy. Böyle anlaşalım ve tadıma devam edelim. Evet, sırada Taylan ve Emin var. Önce Taylan gelsin, tabaklar değişsin ve tadıma devam ediyoruz. Hoş geldin Taylan.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Hazır mısın tadıma?
Çok hazırım.
Hadi hemen başlayalım.
Hemen başlıyorum. Çok güzel değil ama güzel Derya Hanım. Lokmasını beğendim.
Normalde sever misin kabak dolması?
Yani çok fazla değil. Patates dolmasını daha çok severim. Ama ikinci sırada kabak gelir. Lokmayı çok severim. Ama bizim Ankara'da böyle küçük olur o lokmalar ve yuvarlak yuvarlak olur. Bunların <laughs> pek bir şekli yok.
Şekli hiçbirinde olmadı.
Tatlı sıfır.
Bunda sanırım içi pişmemiş. Direkt döküldü.
Olmamış.
Tadı tuzu yok. Bir de pişmemiş içi. Zaten görünüyor burada da. Kesemedim. Tüm dağıtmak istemedim şimdi. Evet. Yan kesimi zor. Görüntüsü de kötü ama tadı fena değil. İçi güzel gözüküyor.
O lokmanın da hepsini yedin.
Evet. Güzel duruyor. Bunun da görüntüsü güzeldi. Birincisinin de görüntüsü güzeldi.
Peki karar verdin mi? En lezzetli ve en olmamış tabak sence hangileri?
En lezzetlisi bu. En lezzetlisi de ikisi arasında karar vereceğim.
Peki.
Hemen geçiyorum puanlamaya.
Geçelim puanlamaya. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.